Bir önceki derste veya derslerde eğrisel hareketi değil bir boyutlu hareketi işlemiştik. İki boyuta, yani aynı zamanda da bir y eksenine sahip olduğumuzda yaptığımız hareketin aslında iki boyutlu olduğunu ve eğrisel bir hareket olduğunu gözlemleriz. Ve bunun için de madem iki boyuta geçtik, vektörleri kullanırız. Şimdi ilk öncelikle asıl temel vektörümüz yer vektörüdür. İlk yer vektörünü gösterelim. Mesela buradaki RS'yi ve RI'leri gösterelim. Yaptığımız bir eğrisel harekette diyelim ki bir A noktasından A üssü noktasına gidiyoruz. Çünkü vektörlerimiz bu şekilde değişiyor. Veya pardon, tam tersi. A'dan A üssüne geçiyoruz. Çünkü burası R ilk, burası R son. Ve bu şekilde gittiğimizde eğrinin üzerinde bir delta R konum değişimi olduğunu fark ediyoruz. Tamam, çok güzel. Peki bunu bizim ne işimize yarayacağını bilmemiz lazım. Biz normal x ekseninde yapılan hareketten Vx'ten delta x'in delta x bölü delta t olduğunu biliyoruz. O zaman biz bunu iki boyuta genişlettiğimizde Vxy cinsinden yazdığımızda buradaki ifadenin delta r bölü delta t olduğunu bilmemiz lazım. Burası da ortalama hız için. Peki bunu ani hızla nasıl modelleriz? Yine aynı mantıkla modelleriz. O zaman ani hızımız bunun limit delta t durumunda sıfıra gidişidir. Delta r bölü delta t. Onu da şuraya yazayım. V animiz dr, bu buçuk bazen zamana da bağlı olacak, dt. Evet, bu şekilde belirtilir. Asıl formatımız buradaki ifadedir. Hemen şöyle güzel bir kare içerisine alayım dedim. Olmadı. Pardon. Evet. Bizim asıl kullanacağımız ifade bu. Şimdi ama aynı zamanda başka bir eğrisel hareket olduğunu düşünmeye çalışalım. Buna buradan da bakabiliriz aslında. Çünkü zaten video kısa süreceğinden ötürü ani ivmeyi bir sonraki videoda işleyeceğiz. Ancak görseller üzerinde yoğunlaşacağım. Şimdi bir hareket yaptığımızı ve A'dan A üssü noktasına gittiğimizi düşünelim. İlk önce bir V'miz var. Sonra A üssü de V üssümüz var. A üssü üssü de V üssü üssümüz var. Yani bu gitgide şöyle bir hareket eğri gözlemleyeceğimiz anlamına gelir. Ve bu da bize şu sonucu gösteriyor. Bizim hız bileşenimiz eğriye teğettir. Evet, teğet vektör gibidir. Pardon, vektör demeyelim. Sonuçta hız bir vektör de teğettir diyelim. Bir eğri yaptığınızda, eğri çizdiğinizde bunun hız vektörünün o eğriye teğet olduğuna dikkat etmeniz lazım. Grafiklerde de bu şekilde gösterilir. Delta V'yi de bir vektör aslında gösterebiliriz. Burada V ilk, V son. Bunların çıkarımı delta V'yi size bu şekilde verecektir. Bizim yapacağımız bu ve bir sonraki videolarda daha önceki bilgilerimizi, temel bilgilerimizi İki boyuta indirgemeye çalışmak. Sonuçta tek boyut var ancak bu sefer vektörler konusunda biraz düşünmemiz lazım. Daha çok yapacağımız işlemlerde değil, görseller üzerinde düşüneceğiz. Buradaki görselin, hareketin bir sonraki videoda ne anlama geldiğini açıklayacağım. Bir de şöyle bir görsele bakalım. Bu da aynı mantık. Eğriye teğet bir doğru var. Bu teğeti biliyoruz. Yani eğer bu bir eğri ise bu da hız vektörü olacaktır. Ve hız vektörü ise aynı zamanda sonuçta bu bir delta D R eğrisi. Lakin bunun hız vektörü olup olmadığını düşünmeden önce, çünkü bu konuda her zaman direkt bir kanaat getirmeyelim görseli incelemeden. Bunun bir ilk önce delta R'lerin değişimi olduğunu düşünmemiz lazım. Bunu da şöyle anlatayım. Delta R 1'deyken A noktasından B'ye gitmiş. Delta R2'deyken A'dan C'ye gitmiş. Delta R3'teyken D'ye gitmiş. Veya bunu işte tam şekilde hareket bu tarafa mı bu tarafa mı doğru olduğunu siz modelleyebilirsiniz. Biz delta R'leri veya bu tür şeyleri sayısal olarak çözemediğimizde ilk işimiz resim çizmek olacak. Grafiklerin resmini çizeceğiz. Ve bu da bizim olayı daha iyi yorumlayabilmemizi sağlayacak. Evet, bu videoda aslında esasen tam olarak grafiklerin üzerinde pek de durmadan, çünkü grafiklerin ne anlama geldiğini yüzeysel olarak bir şekilde geçtik. Bir eğri boyunca ne yaptığını. Ortalama ve ani hızın iki boyuta indirgenmiş iki boyutlu halini, yani eğrisel hareketin halini hız için modelledik. Bir sonraki videoda bunu ivmeye modelleyeceğiz. O videoda görüşmek dileğiyle.